Hepinize merhabalar. Bugün Türk-Pol Derneği'nin alt kuruluşu olan Polonya olarak Yunus Emre Enstitüsü'ne ziyarete geldik. Ee, karşımda Fahri Akdoğan bulunmakta. Kendisi yeni Yunus Emre Enstitüsü Varşova'nın yeni müdürü diyelim.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan. Yeni işiniz de hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet.
Bugün size Yunus Emre Enstitüsü hakkında bilgiler vereceğiz. Onun haricinde de size burayı göstereceğiz. Şimdiden hepinizi bekliyoruz. İsterseniz videomuza başlayalım. Fahri Bey, biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, tabii ki. Ee, ben Fahri Akdoğan, Adana doğumluyum. Ee, İngilizce bölümü mezunuyum. İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Ee, yabancılar Türkçeden e, yüksek lisansımı yaptım. Dil bilimden doktoramız devam ediyor. Umarım yakında e, doktoramızı da tamamlamış olacağız.
İnşallah hayırlısıyla.
Ee, daha önce Yunus Emre Enstitüsü ile ilk çalışmamız, ilk uzun vadeli çalışmamız Belgrad'da oldu. Ee, üç buçuk yıllık bir deneyimimiz oldu orada. Ee, orası da tabii Slav e, orijinden geliyor. E, dolayısıyla bizim e, oradaki e, pozisyonumuz, deneyimlerimiz, tecrübemiz, e, üç buçuk yıl boyunca oraya verdiklerimiz, kattıklarımızdan sonra artık yeni görev yerimiz e, Varşova olarak e, uygun görüldü. E, tabii bizim de e, bu anlamda bir talebimiz vardı. Dolayısıyla bu da kabul görüldü. E, artık bundan sonra e, bu çalışmalarımızı, deneyimlerimizi e, umarım Varşova'da e, yerine getireceğiz. Uzun vadede onları e, yapmaya çalışacağız.
İnşallah yapacağız. Ee, biz de buradan zaten Türk, tüm Türk vatandaşlarına sesleneceğiz. Ee, çoğu bilmeyen kişi bulunmakta gerçekten, hani bizim burada yaşayan Türk vatandaşlarından.
Evet.
Umarım buradan sesimizi duyarsınız ve hepinizi bekliyoruz. Çok güzel ofisi var. Şimdi zaten gezmeye başlayacağız. İsterseniz ofisi gezmeye başlayalım. Fahri Bey, lokasyon çok güzel, bunun çok güzel bir yerde. Direkt Palas Kültür'ün önünde biraz e, bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki. Yani e, Varşova'nın kalbi diyebiliriz e, lokasyon olarak. Dolayısıyla Kültür Sarayı'nın tam karşısında e, biz ofiste e, her gün e, bu manzarayla karşı karşıyayız. İşte kahvemizi, çayımızı e, İçerken e, bize bir şekilde güç veriyor. Biraz daha böyle motive edici bir unsur oluyor doğrusu. E, şimdi bizim e, burada butik e, bir ofisimiz var. E, ama e, bütün ihtiyaç duyduğumuz bütün ofisler, e, sınıflar e, ve atölye merkezleri, bunların hepsi e, bu butik yapı içerisinde mevcut. E, istiyorsanız önce e, geleneksel Türk odası dediğimiz bir e, işte divanlarla bu anlamda e, başlayalım.
Hı hı.
E, burada gelen kalabalık misafirlerimizi e, ağırlıyoruz. Heyetler burada daha çok ağırlanıyor. E, pandemi döneminde oldukça e, işimize yarayan bir e, tabii tasarruf oluyor. E, burada e, duvarlarda gördüğünüz daha önce Yunus Emre Enstitüsü'nün e, yapmış olduğu e, belirli çalışmalar vardı. E, Türkiye-Polonya arasındaki ilişkiler altı yüzüncü e, yıl dönümü vesilesiyle belirli etkinlikler vardı. E, ona denk gelen e, etkinliklerle alakalı fotoğraflar e, ve e, tabii ki bütün e, etkinliklere dair e, izler burada görülebilir. Çok ayrıntıya girmeyeceğim burada. E, burada tabii etkinlikler yapıyoruz dedik. Bu etkinliklere dair e, daha önce yapılmış ve bundan sonra yapmak istediğimiz etkinliklere dair e, belirli enstrümanları da e, burada görüyoruz. E, dolayısıyla e, burada e, nükteden bir ifadeyle beceriyorsan e, biz de dinleyelim şeklinde bütün e, amatörlere, profesyonellere açık e, bir yerimiz, bir bölümümüz burada mevcut. Ee, özellikle e, Türk Halk Müziği Korosu çalışması e, iki bin on yediden beridir e, ısrarlı bir şekilde sürdürülebilir kılmaya çalışılan bir e, çalışma olmuş. Burada özellikle e, uzmanlarla çalışıyoruz e, ve bunun e, sürdürülebilir olmasını arzu ediyoruz. Bu e, arzu eden herkese e, ücretsiz bir şekilde katılabiliyorlar, bize başvuruyorlar e, ve ardından eğitmenlerimizle o koro çalışmalarında yıl boyunca e, çalışmalarda, etkinliklerde yer alıyorlar. Şöyle başlayalım. Burası da e, bizim okutman, e, okutmanlarımızın bulunduğu ofis. E, burada şu an Selçuk Bey var. Kendisi kısaca hem kendisini tanıtsın hem de çalışmalar hakkında e, bilgi versin diye düşünüyorum. Evet.
Merhabalar, ben Selçuk Kayhan. Burada okutmanım. dokuz yıldır Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışıyorum. Farklı ülkelerde görev yaptıktan sonra Gürcistan, Arnavutluk, Mısır ve Sudan'dan sonra üç yıldır Polonya'dayım. Türkçe öğrenmek isteyen herkesi Varşova Yunus Emre Enstitüsü'ne bekliyoruz.
Ee, biz Türkçe öğretmek için hevesliyiz. Öğrenmek için hevesli olan herkesi davet ediyoruz. Selamlar, kolaylıklar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, burası da çok amaçlı salon olarak adlandırıyoruz burayı. Ee, pek çok konferans, etkinlik, toplantılar e, bu anlamda düzenlenebiliyor. E, mini konserler de özellikle pandemi döneminde e, oldukça uygun, e, kompakt bir şekilde kullanılabilir bir alana dönüşüyor. E, aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bir kütüphanenin ilk bölümü burası. E, bu kütüphane e, zamanında işte Ziraat Bankası'nın e, destekleriyle, katkılarıyla kurulmuş e, bir kütüphane. Ancak e, yer sıkıntısından dolayı birinci bölümü biz buraya yerleştirdik. Ama asıl kütüphane e, diğer e, tarafta, onları da göstereceğiz. E, burada aynı zamanda Türk Halk Müziği Korosu'nun e, çalışmaları burada yapılıyor. E, biz yeni dönemde artık burayı akustik olarak da geliştirmek istiyoruz. E, dolayısıyla e, akustik bir donanım da e, buraya ekleyerek e, burayı çok daha uygun hale getirmek istiyoruz. Aynı zamanda e, müzik e, enstrümanlarıyla alakalı kurslar açmak istiyoruz. İlk e, düşüncemiz işte bağlama kursunun açılması. Çünkü burada e, hakikaten Türk diasporası içerisinde oldukça uzman e, bağlama ustaları var. E, müzik e, enstrümanlarını oldukça profesyonel kullanan e, uzmanlar var. Dolayısıyla biz bu portföyden yararlanmak istiyoruz. E, burayı bu anlamda daha böyle e, donanım olarak hazır hale getireceğiz.
E, Fahri Bey, bu kütüphaneyi buraya gelen her türlü Türk vatandaşı olabilir, Polonyalılar olabilir, kullanabiliyorlar mı? Burada kitap okuyabiliyorlar mı?
Ya aslında asıl mantığı bu, çerçevesi bu. Burada e, bu kütüphane sadece burada yer alsın diye değil. E, tabii ki öncelikli olarak akademik çalışma yapanlar, e, bu anlamda Türkoloji okuyanlar veya ilgili bölümleri okuyanlar, sadece Türkoloji de değil, e, filoloji bölümleri olabilir, Doğu dilleriyle alakalı Doğu uzmanlığı olabilir. E, dolayısıyla bu alanda e, Sosyal Bilimler Fakültesini de bu işin içerisine katabiliriz. Bu alanda çalışma yapan akademik e, kişilerle alakalı e, ek destek bulabilecekleri e, tabii ki Türkçe kaynaklar ama aynı zamanda İngilizce kaynaklar da e, ayrı bir bölümde yer alıyor. E, Leh dilinden kaynaklar da ayrı bir bölümde yer alıyor. Dolayısıyla oldukça geniş tutmaya çalıştığımız bir şey. Burada hakikaten e, kitaplara ulaşmayla alakalı e, sıkıntı yaşayan, Türk vatandaşları olursa, ilgililer olursa belirli bir sistemimiz var. O havuza giriyor. O sistem içerisinde sürekli e, al götür ve geri getir şeklinde bir uygulamayla e, bundan yararlanabiliyor.
Peki bunu bundan yararlanabilmeleri için herhangi bir kayıt sistemi bulunmakta mı ya da kart yoksa sadece size ulaşmaları yetiyor?
E, öncelikle bize başvurmaları gerekiyor. E, ardından bizim kayıt sistemi içerisinde kendi bilgilerini alıyoruz. Kayıtlar gerçekleşiyor. E, havuza girmiş oluyorlar. Dolayısıyla sürekli e, al, oku ve geri getir şeklinde bir uygulamayla e, burayı tabii ki buradan tasarruf edebilecekler.
Süper. Peki bu konferans salonunu kullanım amacı bakımından mesela burada Türk vatandaşları olabilir, belki seminer, belki projeler olabilir, seminer vermek isteyenler olabilir. Size ulaşıp ayrıca bu konferans salonunda kullanabiliyorlar mı?
E, bizim konseptimiz Türk kültürünü, sanatını tanıtmak, Türk kültürüyle alakalı e, kombinasyon yapılabilecek her şey. Dolayısıyla bu anlamda e, eğer böyle bir işbirliği ortamı arayan, burada bir e, salona ihtiyaç duyan e, paydaşlar olursa, kurumlar olursa veya kişiler olursa tabii ki bizimle diyaloğa geçebilir. E, biz de e, gerekli e, izinlerin alınması ve sürecin başlatılmasıyla alakalı elimizden gelen her şeyi tabii ki yaparız.
Çok teşekkürler.
Evet.
Merhabalar, benim adım Süreyya Karimova, Özbekistanlıyım. Bir senedir Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışıyorum. Öğrenci işleriyle ilgileniyorum, muhasebe yapıyorum. Ee, çok öğrencimiz var ama daha da çok olacak. Yeni müdür geldikten sonra e, yeni faaliyetler yapıyoruz. Ee, öğrenci öğrenci sayılarını arttırmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah e, böyle devam eder.
İnşallah. Çok teşekkürler.
E, burası büyük sınıflarımızdan bir tanesi. E, yine burada kendi materyallerimizi, görsellerimizi e, çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. E, tabii her sınıfta olduğu gibi bu sınıfta da akıllı tahtamız, e, yine beyaz tahtamız mevcut. Dolayısıyla pandemi döneminde geniş olduğu için e, yüz yüze derslerde özellikle bu büyük sınıfları kullanmak istiyoruz. E, burası da enstitümüzün e, mutfağı. E, burada e, tabii ki küçük çapta özellikle e, çay bizim için önemli bir faktör. Tabii kahve ile alakalı e, aygıtlarımız da var. E, ve dolayısıyla küçük çapta mutfak olarak kullanabildiğimiz e, bir mekan. Yine e, yan taraf yine Jerozolimskie Caddesi'ne açılan e, bir balkona sahip. Burası en büyük sınıflarımızdan bir tanesi. Ee, tabii yine e, pandemi döneminde büyük sınıfları biz daha çok kullanmak istiyoruz. E, kütüphanenin yeterli olmadığını söylemiştik. İşte burada e, Özellikle ders malzemeleriyle alakalı e, kitapları e, bu bölümlerde muhafaza etmek etmeye çalışıyoruz. E, ve yine akıllı tahta sistemi, beyaz tahta sistemi ve kendi malzemelerimiz, o e, görsel materyallerimiz hepsi burada mevcut. Asıl kütüphanenin bulunduğu taraf. Burası aynı zamanda e, bazı toplantılar için, e, ekip toplantısı dediğimiz belirli toplantılar için de kullanılıyor. E, ama kütüphanenin e, bir kısmını da yine buraya e, yerleştirmek durumundayız. Çünkü e, hakikaten elimizde oldukça e, fazla kitap e, ve e, kitaplar mevcut ve bundan dolayı e, bu birikimleri, bu dataları e, bir şekilde muhafaza etmeye çalışıyoruz. E, burası da artık e, son dersliğimiz. E, dolayısıyla aynı anda beş dersliği kullanabiliyoruz. E, biz pandemi öncesinde işte on beş öğrenci, e, dolayısıyla yetmiş beş kişi aynı anda ders yapabilecek kapasitede çalışıyordu. Tabii pandemi döneminde bu sayıları biraz daha sınırladık. En fazla işte on kişi alabiliyoruz büyük sınıflara. yedi sekiz kişilik sınıflar oluşturmayı düşünüyoruz. Ancak yine de tabii ki yüz yüze anlamında aynı anda alabileceğimiz gruplarla ilgili düşünürsek oldukça güzel bir rakamı yakalamış oluyoruz. Ama bizim daha çok önem verdiğimiz burada biraz niteliğin artırılması. Bu noktada özellikle üst seviye kursları biz artırmak istiyoruz. Onun sürdürülebilirliğini yakalamak istiyoruz. Artık C birler yakalansın, görülsün ve orada istihdam edilebilecek bir boyutta öğrenci sahibi olalım. Asıl hedeflediğimiz biraz da bu doğrusu. Pandemi döneminde dil kurslarına rağbet oldukça fazlalaştı. Özellikle online kurslarla alakalı ciddi talepler oluştu. Biz bu talepler içinde de farklı bir takım alternatifler geliştirdik. Ama benim asıl üzerinde durmak istediğim burada yüz yüze Türkçe kurslarının sürekli devam etmesi. Eğer umarım böyle bir kısıtlama, bir kapanma gibi bir durum yaşamayacağız ve biz yüz yüze kursları devam ettirmek istiyoruz. Piyasa şartları içerisinde oldukça makul fiyatlarla biz bu Türkçe kurslarını hizmet olarak veriyoruz. Dolayısıyla bunun hem profesyonel ekip tarafından, çünkü native dediğimiz biz Türk okutmanları burada kullanıyoruz. Bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesi bu ve aynı zamanda kendi kaynağımıza sahibiz. Ve bu anlamda feedbackler, sürekli desteklemeleri Türkiye'den, merkezden sürekli alabiliyoruz. Ve aynı zamanda bunları sınavlarla ölçme kapasitesine sahibiz. E, T Y S sınavını burada uyguluyoruz. T Y S sınavı bizim e, TOEFL, I E L T S tarzında e, Türkçenin dünya e, çapında ölçülmesini e, sağlayan bir sınav. Dolayısıyla T Y S sınavlarının merkezi konumundayız ve uygulayıcısıyız aynı zamanda. E, dolayısıyla bunların hepsi birbirini tamamlayacak parçalar içeriyor. E, Türkçe kurslarına ilgi gösterenler en profesyonel yerde, en profesyonel e, uzmanlardan bu eğitimi alma şansına sahip olacaklar. E, şimdi koro çalışmaları iki bin on yedide e, ilk olarak başlatılmış ve e, bizim en büyük potansiyelimiz aslında e, elimizde hazır e, mevcut e, uzmanların olması bu noktada. Dolayısıyla biz bu uzmanlarla, bu mevcut kadroyla e, çok iyi işler çıkarabiliriz. İşte koro sadece bunlardan bir tanesi olabilir. E, tabii koro çalışmalarında e, baktığımız zaman işte burada Chopin Müzik Okulu e, gibi Varşova Üniversitesi'ne bağlı e, belirli yerlerde de aynı zamanda e, çalışan, oradan mezun olan e, uzmanlar, öğrenciler, e, bu anlamda akademisyenlerle birlikte e, çalışma fırsatımızın olması bu noktada önümüzü açıyor. Ve aynı zamanda bağlama diyoruz. Bağlamaya baktığımızda Polonya'daki en iyi bağlama uzmanı şunu söylüyor. Diyor ki işte biz birlikte çalışabilir miyiz? Bu, bunun karşı taraftan geliyor olması çok güzel bir şey ve tabii ki biz bu noktada e, elimizdeki bütün fırsatları kullanmak istiyoruz. E, tabii burada gitarla alakalı bir tasarruf yapılabilir. Daha geleneksel ney ile alakalı bir tasarruf yapılabilir. E, elimizde aynı zamanda e, farklı müzik aletleri de var ve bunlara dönük e, bazı e, tasarruflar da olabilir. E, az önce işte Katar Büyükelçisiyle işte görüşme fırsatımız oldu. O da dedi kanun açıyor musunuz filan gibi. Herkesin bir ilgisi var, bir merakı var. Dolayısıyla biz bu ilgiyi olabildiğince e, yerele yayarak, yerelle ilişkiyi bu anlamda sağlamlaştırarak e, kurmak istiyoruz. E, burada biraz proaktif başlamak istedik doğrusu. Daha e, çok yeniyiz Varşova'da. E, ama e, faaliyet mutlaka paydaşı doğurur ve paydaş mutlaka takipçi sağlar. Dolayısıyla bu anlamda event dediğimiz bu etkinlikleri bizim artırmamız gerekiyor. E, bir tane etkinliğimiz onaylandı. İşte saraylarla alakalı bir fotoğraf yarışması.
Böyle profesyonellere de açık, amatörlere de açık, profesyonellere zaten açık bir yarışma etkinliği olacak. Polonya'da malumunuz pek çok saray bulunuyor ve bu saraylar e, pek çok yerde işte fotoğraflanıyor, yayınlanıyor, e, belirli çalışmalar var. Biz dedik ki böyle bir konsept yapalım e, ve işbirliğini de e, Polonya'daki yerel kurumlardan oluşturalım. E, jüri üyelerini de e, burada Instagram'daki o ünlü fotoğrafçıları tespit etmeye çalıştık. Onlar da okeylediler. Dolayısıyla onlarla işbirliği halinde jüriyi de belirledik. E, bir şekilde profesyonel bir yarışmaya döndürelim bunu dedik. Pandemi zaten. Pandemi sürecinde fotoğraf çekmeye herkes izin veriyor, imkan sağlıyor. E, dolayısıyla biraz böyle e, bu anlamda açık bir organizasyon yapmak istedik. E, bunu e, artık Cumhuriyet Resepsiyonu'nda işte birinci, ikinci, üçüncüler açıklanacak ve tabii para ödülleri var ciddi derecede. O bizi takip etsinler o anlamda. Ee, tabii okçuluk mesela daha önce okçuluk başlatılmış iki bin on altı iki bin on yedi senesinde. Biz bu okçulukla alakalı e, Polonya'nın da bir karşılık olduğunu gördük. Polonya'nın da tarihinde geleneksel bir okçuluk var. Tabii British tarzı ve modern okçulukta e, kombine eden yerler de var. E, bu anlamda işte Okçuluk Derneği var burada. Onlarla e, temas etme şansımız oldu. Onlar da okeylediler. Zaten Kültür Sarayı'nda yapıyoruz okçuluk faaliyetini. E, mekan hazır, her şey hazır. Pandemide zaten daha çok işte outdoor activities dediğimiz o kapalı mekan, e, dışarı mekanlardan ziyade indoor. Yani içeri kapalı mekanlarda biz e, kalacağız büyük ihtimalle. Dolayısıyla e, kış memleketi burası. E, gayet de e, uygun, konsepte uygun bir e, faaliyet düşünüyoruz. Biraz yaygınlaştırmak lazım. Bunu biraz e, duyurusunu iyi yapmak gerekiyor. O yüzden işte sosyal medyada profesyonel bir ajansla da anlaştık. E, bu anlamda işte bizim SWOT analizi dediğimiz eksik yönler, zayıf yönler, güçlü taraflar, bunları bir çıkarmasını istedik. E, karşılıklı çevrim içi toplantılar yaptık. Bizim ihtiyaç duyduğumuz eksiklikleri onlarla paylaştık. E, ve nihayetinde e, güzel bir konsensüs oluştu. Artık orada da bir strateji geliştireceğiz. Bir yol haritası geliştirmek istiyoruz. E, sosyal medyada interaktifliği, e, burada karşılıklı etkileşimi artırmayı hedefliyoruz. E, ve e, tabii bu çalışmaları, Türkçe kursları e, bizim e, ana lokomotiflerimizden bir tanesi. Bu çalışmaların hepsini Türkçe kurslarıyla desteklemek ve bütünleştirmek e, arzusundayız. İşte festivale katılacağız. Uluslararası Festival, International Festival. Hem e, Krakow'da yapılıyor hem Varşova'da E, Wilanow Beach'te e, yapılacak. Dolayısıyla bir burada Türkçe kurslarının tanıtımı için en büyük fırsat bize. Aynı zamanda okçuluğun tanıtımı için. İşte oraya bir ebru götürebiliriz belki. Ee, bazı tanıtım e, materyalleri mutlaka yer alır. İkramlar olur mutlaka. Oraya bir kahve düzeneği falan düşünüyoruz şimdi. Tabii bunların hepsini zaman içerisinde daha da şekillendirmek istiyoruz. Ee, umarım ki şöyle iki üç ay içerisinde e, burası gerçekten yaşayan, canlı, e, rağbet gören, e, herkesin gelip girebildiği, e, işte sohbetlerin yapılabildiği, çayı güzel denilen filan, umarım güzel bulurlar. E, işte e, sohbeti güzel, orada bir e, müdür var filan gibi bir ifade bırakabilirsek bu anlamda biz de görevimizi en iyi şekilde yapmış olacağız diye düşünüyorum. E, tabii burada e, asıl amacımız bizim e, köprü olabilecek, bağlantı kurulabilecek bütün o noktaları bulabilmek. Ee, işte Adampol'dan bahsettik, Polonezköy'den bahsettik. Bu bir köprü. Hala e, Polonyalılar mesela İstanbul'da yaşıyorlar. E, bunu biz Türk, Türkiye'de söylediğimizde aa hakikaten öyle mi diye böyle e, şaşırtıcı tepkiler alıyoruz doğrusu. E, dolayısıyla o köprüyü bu anlamda e, hatırlatmak gerekiyor. O bağlantıları kurmak gerekiyor. E, ortak noktaları tespit etmek gerekiyor. E, bu noktada işte Türk e, diasporasından, buradaki Türk vatandaşlarından bir ricamız da şu olabilir. Özellikle kendi e, Polonyalı dostları, bu anlamda arkadaşları, e, bu anlamda işte yer, yerli halkla alakalı e, bütün bu bağlantılar e, burada karşılık bulabilir. Buraya e, getirebilirler, e, burada e, rahatça çay ikram edebilirler, tanıtımlarını yapabilirler. E, burası tam bir e, merkez, o konuda merkez diyebiliriz.
Fahri Bey, çok teşekkür ediyorum tekrardan zamanınızı ayırdınız.
Rica ediyorum. Evet.
Her şeyi detaylı olarak açıkladınız. Onun için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada burada Yunus Emre'nin e, enstitüsünün tüm sosyal medya hesaplarını bırakacağım. Lütfen kontrol edin, takip edin. Burayı her zaman sizi bekliyoruz. Esenliklerle kalın, iyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.